Herkese iyi günler dilerim. <clears throat> iki bin on bir Kasım ayı meclis toplantısının, toplantısının ikinci oturumunu açıyorum. Ee, <clears throat> geçen meclisten komisyonlara havale olunan üç dört adet konumuz var. <clears throat> Birinci madde Şile Deniz Spor Nakdi Yardımı Plan Bütçe Komisyonu'na havale olmuştu. Komisyon başkanı olarak ben e, komisyon görüşünü okuyorum. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on dört Taksim B maddesi gereğince gerektiğinde sporu teşvik teşvik etmek amacıyla gençlere spor malzemesi verir, amatör spor kulüplerine aynı ve yardım, nakdi yardım yapar ve gerekli desteği sağlar. Her türlü amatör spor karşılaşmaları düzenler, yurt içi ve yurt dışı müsabakalarda <clears throat> üstün başarı gösteren veya derece alan öğrencilere, sporculara, teknik yöneticilere ve antrenörlere belediye meclis kararıyla ödül verilebilir denilmektedir. Belediyemiz iki bin yirmi bir yılı bütçesinden beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun ek fıkra B bendi uyarınca, uyarında sporu teşvik etmek amacıyla yapacakları nakdi yardım bir önceki yıl genel bütçe vergi gelirlerinden belediyeleri için tahakkuk eden miktarın büyükşehir belediyeler için binde yedisini, diğer belediyeler için binde on ikisi geçemez. Bu bağlamda ilçemizde bulunan amatör spor kulüplerine kulüplerin bulundukları lig statüsü, giderleri ve sermaye gelirleri göz önüne alındığında yapılan oranlamalar neticesinde Şile Deniz Spor Kulübü'ne otuz beş bin lira nakdi yardım yapılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz ederim. Komisyon görüşü için ayrıyeten görüş beyan etmek isteyen var mı?
Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci gündem maddemiz <clears throat> İmrenli Mahallesi sokak ismi verilmesi. Harita ve Numarataj Komisyonu'na havale etmişiz. Komisyon Başkanı Şefik Bey, buyurun dinliyorum sizden komisyon görüşünü.
Sayın Başkanım, değerli meclis arkadaşlarım, komisyonumuzda yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde isimsiz bir olan sokağa Güverte Sokak, isimsiz iki olarak belirtilen sokağa Ufak Sokak, isimsiz üç Deniz Kabuğu Sokak, isimsiz dört Denizciler Sokak, isimsiz beş Çapari Sokak, isimsiz altı Çimentepe Sokak, isimsiz yedi Beşevler Tepesi Sokak, isimsiz sekiz Yengeç Sokak, isimsiz dokuz Urgan Sokak isimleri e, uygun görülmüştür. Şile Belediye Meclisimizin onayına sunulur. Arz ederim.
Evet arkadaşlar, komisyon görüşüne istinaden ayrıyeten görüş beyan etmek isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü gündem maddemiz Sahilköy Mahallesi sokak ismi verilmesi hakkında Harita ve Numarataj Komisyonu Başkanı Şefik Bey'in görüşlerini, komisyon görüşünü alalım kendisinden. Buyurun Şefik Bey.
Evet, yine Sayın Başkanım, değerli meclis arkadaşlarımız, Sahilköy'de de yaptığımız çalışma neticesinde isimsiz bir e, olarak etiketlendirilmiş imar yoluna Fales Sokak ismi, isimsiz iki Deniz Yıldızı Sokak, isimsiz üç İyot Sokak olarak adlandırılmıştır. Meclisimizin onayına sunulur. Arz ederim.
Evet arkadaşlar, Numarataj Komisyonu'nun görüşüne ilişkin ayrıyeten görüş beyan etmek isteyen var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü gündem maddemiz üç yüz seksen K V Akçakoca Karasu Çekmeköy Enerji İletim Hattı herhalde değil mi o E? bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifi İmar Komisyonu'na havale olmuş. Komisyon Başkanı olarak Özcan Bey, komisyon görüşünü alabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. E, sizin de belirttiğiniz gibi e, Akçakoca'dan başlayan ve e, Çekmeköy'e kadar gelen bir enerji nakil hattı. Dolayısıyla e, bu enerji nakil hattının e, bir bölü beş bin ölçekli nazım imar planlarına e, iki bin on dokuz yılında Büyükşehir Belediyesi tarafından zaten işlenmiş bir durum. Dolayısıyla bunun binliğe işlenmesi talep edildi.
Evet.
Biz de burada kamu yararı olduğu için komisyon olarak enerji nakil hattının e, e, planları bir bölü bin ölçekli uygulama imar planlarının işlenmesi ne uygun gördüğümüzden konu meclisin olurlarına arz olunur.
Evet arkadaşlar, İmar Komisyonu görüşüne istinaden ayrıyeten görüş beyan etmek isteyen var mı?
Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Arkadaşlar birinci oturumdan ikinci oturuma havale olunan komisyon kararları oyladık. Ayrıyeten herhangi bir e, görüş beyan etmek isteyen, temenni ve dilekler olarak sunmak isteyen bir arkadaşımız var mı? Gördüğüm kadarıyla yok. <clears throat> Kasım ayı iki bin yirmi bir Kasım ayı ikinci oturum toplantısını burada kapatıyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Maşallah.